Balıkesir'deki ilginç olay toplu taşıma merkezinde gerçekleşti. Muhasebecilik yapan Onur Sezen, kız arkadaşı Nihan Kutluözoğlu'nu bir yakınının nikah törenine gitmek üzere toplu taşıma merkezine çağırdı.
Artık mutlu sona yaklaştık.
Heyecan var mı?
Heyecan var. Yani şu <laughs> olay nasıl olacak, nasıl bitecek diye onun heyecanı var yani.
Sabah saatlerinde hazırlıklara başlayan Onur Sezen, arkadaşı Erkan Yıldız'dan yardım istedi. Yıldız, mutlu çiftin evlenme teklifi anı için helikopter kamerasıyla hazırlık yaptı. Genç sevgiliye verilmek üzere alınan tek taş pırlanta yüzükle bir buket çiçek hazırlanıp helikopter kamerasına iliştirildi. Nikah davetine gitmek üzere toplu taşıma merkezine gelen Nihan Kutluözoğlu, buluştuğu erkek arkadaşıyla sohbet ederken ne olduğunu anlayamadığı bir anda havadan yaklaşan cismi görünce şaşırdı. Çevredeki vatandaşların da dikkat kesildiği olayda Onur Sezen yaklaşan helikopterin altındaki çiçekli paketi kesip aldıktan sonra sevgilisine dönüp önünde diz çökerek herkesin önünde evlenme teklifinde bulundu.
Nihan, benimle bir ömür geçirmeye var mısın? Benimle evlenir misin?
Gördüklerine inanamayan ve büyük şaşkınlık yaşayan genç kız evlenme teklifine evet kabul ediyorum diyerek aldığı sürpriz teklif için sevgilisine sarılarak teşekkür etti.
Tahmin ettin mi?
Çevredeki vatandaşlar da genç çifti alkış yağmuruna tuttu. Organizasyonun sonunda Onur Sezen evlenme teklifi için kendisine yardımcı olan herkese teşekkür etti.
Düğün ne zaman?
Kısmet.
Seneye yazın abi. Ona bakma sen beni dinle. Seneye yazın. Aynen. Olmuş mu?
Evet. Salak nikah falan yalandı yani.
Evet.
Ben ciddi ciddi anladım onu ya.
Hepsi yalan.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Eyvallah gülüm, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun?